Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese merhaba. Bu videomuzda iş temponuzu iyi bilen, şehrin içinde özgürce gezebilme imkanı sunan Fiorino Cargo modelini inceleyeceğiz. Fiorino Cargo standart ve Standart Plus olmak üzere iki farklı donanım seçeneği, 1.3 Multijet 95 beygir 200 Nm tork gücüyle tek tip motor seçeneğini sunmaktadır. Şu anda inceleyeceğimiz model ise Fiorino Cargo 1.3 Multijet standart donanımıdır. Araca şöyle bir dıştan baktığımızda kısmi jant kapakları, plastik yan koruma çıtaları, yolcu tarafı sürgülü yan kapısı ve asimetrik çift kanatlı sac arka kapıyı görmekteyiz. Sürücü kabinine baktığımızda kapı panelinde bardak tutuculu fonksiyonel cepler, yol bilgisayarı, Follow Me Home refakatçi aydınlatma sistemi, radyo, MP3, Bluetooth ve USB girişi, hemen alt tarafta manuel klima, aşağı tarafta ise bardaklık ve 12 volt güç çıkışı mevcuttur. Yük bölümüne geçtiğimizde 1523 mm uzunluk, 1473 mm genişlik ve 1205 mm yüksekliği ile 688 kilogram yük taşıma kapasitesine, ayrıca toplam 2,5 metreküp yükleme hacmi ile de sınıfının en yüksek yükleme hacmine sahiptir. Güvenlik donanımından bahsedecek olursak ABS, ESP ve ASR'nin yanı sıra Hill Holder yokuş kalkış desteği, FPS yangın önleme sistemi, ön kapılarda darbe emici çelik kuşaklar, kontrollü deforme olabilen tampon içi bantlar sunulmaktadır. Eylül ayı içerisinde geçerli 60.000 TL 12 ay %0 faiz fırsatıyla satışa hazır Fiorino Cargo araca sahip olmak isterseniz sizleri Mersin Fiat Boranlar bayimize bekleriz. Güncel kampanyalar ve bilgilendirmeler için bizleri takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.